Tabii ki de kolay olmayacaktır. Bakalım nereye kadar çıkabiliriz. Buralardan fazla gidemeyiz. Arkadaşlar, bisikletle buraya gelmek istedim ama tabii ki de kolay bir iş değil. Tabii bu kadar zor olacağını tahmin etmemiştim. Şuraya kadar geldim ama neredeydi benim bisiklet? Şurada. Çok güzel bir havası var şu an. Çok güzel bir manzarası var. Gördüğünüz gibi.